IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar, yeni bir video ile beraberiz. Arabamız Ford Ranger 3200 motor. Birazdan tecrübeye çıkacağım. Abinin düşüncelerini alacağım. Ne yakıyormuş, kaça kadar düşecek, size tek tek izah edeceğiz. Görüşmek üzere, saygılar diliyorum. Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile beraberiz. Bugün Büyükçekmece'den Ayhan abi geldi. Ayhan abi benim büyüğüm, eski şoförlerden. Arabamız ne marka, arabada neler hissediyor, daha evvelden ne yakıyormuş bize tek tek izah edecek. Şimdi ne yakıyor onu da söyleyecek. Ayhan abicim merhaba.
Merhaba.
Ayhan abi, top sende, herkes duysun baba.
Arabayı yeni aldım. Bir hafta oldu. Yalnız yakıtı çok yakıyordu.
Tamam.
Ranger 3.2 motor.
Tamam.
2015 model. Ortalama 11,5 litre yakıyorduk. Şimdi ustamıza geldik. Ustamıza bu sistemi taktırdık. Şu anda 6.4'e kadar düştü.
Gösterelim Ayhan abi.
Tabii.
Arkadaşlar şöyle.
6.4, 6.5.
Peki nasıl bu değerler Ayhan abi?
Süper. Hani normal bastığın zaman 9'dan hareket ediyordu. 9. Şu anda 6.5-7'lerde. Bir de eskisi kadar gaza da basmıyorum.
Tamam abi.
Gazın ucuna parmağımla dokunuyorum. Araba hemen iveliyor.
Tamam. Çok güzel.
Yani çok mutlu oldum.
Allah razı olsun Ayhan abi.
Bursa'dan buraya kadar geldim. 2000 liralık mazot yaktı. Ama şu anda yani bu değerle bayağı yarı yarıya fark etti yani.
Allah'ın izniyle. Ayhan abicim çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Eline sağlık usta.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bütün Ranger'lara tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Arkadaşlar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Saygılar diliyorum. Hoşça kalın efendim.